İyi akşamlar arkadaşlar. yirmi altı Haziran Cuma. Ee, yeni bir dolar analiziyle karşınızdayım. Şimdi e, en son duruma bir bakacağız arkadaşlar. En son biliyorsunuz bir yirmi yedi Mayıs'ta e, bir analiz yapmıştım. O analiz daha çok vadeyle alakalıydı. E, aradan neredeyse bir ay geçti ve e, söylediğimiz vadede yoluna devam ediyor. Yani bir trend başlanmayacağından bahsetmiştim en son bir ay önceki videoda ve halen bir trend başlamadı. yedi yirmilerdeyken de arkadaşlar yedi on beş yedi yirmi civarındayken de bu pembeyle alakalı bir e, kanal, e, daha doğrusu bir yapı çizmiştik. Önce bir düşüş, sonra bir iki üç dört beş gibi bir zikzak olacağından bahsetmiştik. E, yedi yirmi iken bu pembe kalıbı çizmiştik ancak altı yetmiş altı seksen makul seviye olarak belirtmiştik. Tam da o civardan döndü. Yani altı yetmişlerden döndü dolar bildiğiniz gibi. En düşük altı altmış sekiz falan gördü. Ama o zaman e, ki yani bundan bir iki ay önceki bu yedi yirmilerdeyken e, çizdiğimiz grafiklerde bu pembe e, kalıbı çizmiştik. Ancak bir ihtimal altı elli üç, altı elli dört, altı elli beş civarları da gelebileceğini bahsetmiştik. Ancak durum gösterdi ki arkadaşlar orası artık gelmeyecek. Yani benim analizime göre tabii. Tabii ki asla yatırım tavsiyesi değil. Sadece bir analiz yapıyoruz sonuçta. Şimdi bu e, çizdiğimiz kalıba bakarsak arkadaşlar, yani neredeyse hemen hemen birebir aynısı oldu. Vadeye de bakıyoruz. Bakın burada en son videoyu izleyin lütfen. Vade çizmiştik. Vademiz de aynı şekilde dolar gidemiyor. Bir trend başlatmayacağından bahsetmiştim. Peki şimdi lafı uzatmayalım. Şimdi ne olur ona bakalım arkadaşlar. Ee, bakın dört Mayıs'taki videomda bile ben bu kalıbı çizmişim arkadaşlar. Aradan yani neredeyse bir hafta sonra iki ay geçecek. iki aydır hala dolar bir yere gidemiyor. Gidemeyeceğinden bahsetmiştik. E, tabii ki bunun kendince sebepleri vardı arkadaşlar. Teknik analiz ışığında. E, şimdi son duruma bakalım arkadaşlar. Son durumda altı altmış beş altı altmış seviyelerinin artık arkadaşlar dip olduğunu düşünüyorum. altı altmış altı altmış beş seviyelerin artık dip seviyeler olduğunu düşünüyorum şu bant arkadaşlar. Peki bundan sonra nasıl bir yol izler ona bakacağız. Ben halen arkadaşlar bir trend başlatacağını düşünmüyorum doların. Bakın bunu iki ay önce de söyledim. Ee, çok eleştiri yapan oldu. Neye göre işte dünya yanıyor, bilmem ne, ülkenin halini görmüyorsun falan filan. Onlara bir cevap vermeyeceğim ama yani tabelada da yazıyor işte hala altı seksen beşiz arkadaşlar. Buradaki çizimdeki kalıbımız da aynı şekilde ilerliyor. Şimdi buradan sonra arkadaşlar peki dolar buradan yani şöyle gidip İşte buradan gidip bu böyle uçabilir mi falan filan. Öyle bir şey ben halen beklemiyorum arkadaşlar. Son duruma bakıyorum. Bakın bugün yirmi altı Haziran. Ee, nasıl bir şey olabilir? Ona bakalım arkadaşlar. Yani kafamdaki senaryo ne? Şimdi buradayız. Buradan arkadaşlar bakın böyle bir hareket olabilir. Böyle bir hareket olabilir. Bu olabilir. Bu olabilir. Bu olabilir. Bu bir kalıp arkadaşlar. Sadece bir tahmin, olup olmayacağını bilmiyoruz. Yani şunu anlatmaya çalışıyorum aslında. Ee, ben halen e, doların bir yükseliş başlatacağını düşünmüyorum arkadaşlar. Henüz vakti dolmadı. İki ay önce de söyledim. Henüz vakti dolmadı. Bu birinci ihtimal arkadaşlar. Önce düşüş, sonra buralarda yeni dalgalanmalar. Ee, şöyle de olabilir. Mesela bugün buradayız. Böyle de bir dalgalanma yapabilir arkadaşlar. Yani bunların çok bir önemi yok benim bakış açıma göre. Ya bu pembe gibi de olabilir. Mavi gibi de olabilir. Yani önce düşüşler, önce düşüş sonra çıkış, sonra tekrar düşüş. Ya da tam tersi, önce çıkış sonra düşüş. Yani ben hala doların e, önümüzdeki bir iki ay içerisinde bir trend başlatmayacağını, yani hemen e, bir trend başlatmayacağını, önümüzdeki bir iki ay bu şekilde bir kalıp olacağını düşünüyorum kendimce. Sonuçta bir analiz yapıyoruz arkadaşlar. Tutar tutmaz bilmiyorum. Ama şu ana kadar başarılı olduk. Yani e, önceden takip edenler farklı platformlarda biliyorlardı. Biz beş seksen iken e, hatta şurada Twitter'da da yazmıştım. Yani şuralarda yazmıştım beş altmış beş altı yok diye. Ve beş altmış beşlerden beş yetmişlerden direkt e, altı seksen yedi yirmi hedefi vermiştim. Kabaca bir hesaptı tabii ki. altı seksen, altı seksen ve yedi yirmi hedefleri verdik, vermiştik ta buralarda arkadaşlar. Ya bu bir matematiksel bir hesaplamadır arkadaşlar. Yani teknik analiz dışında tabii ki. Tahminimizin bir yedi kuruş üstünde gerçekleşti. yedi yirmi yediyi gördü. Ondan sonra ne dedik? altı yetmiş, altı seksen aralığına düşecek. Hatta buradaki grafikte biliyorsunuz işaretlemiştik aylar önce, iki ay önce falan. Tam da altı yetmiş civarından, yani altı altmış sekizden döndü. Bundan sonra ne olabilir? Dediğim gibi arkadaşlar ben henüz yani şuradan gidip de doların buralardan böyle bir hareket yapacağını henüz beklemiyorum arkadaşlar. Yani bu videodaki çek, çekmemdeki sebep de buydu. Ee, Yani YouTube'da şurada burada çok analiz görüyorum. Yani bir ay önce de iki ay önce de uçup gideceklerini söylüyorlardı ama hala dolar aynı yerde. Zaten biliyorsunuz yani şurada on gündür, on beş gündür. Kaç gün olmuş burası? iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Yani aşağı yukarı on beş yirmi gündür neredeyse ee, Haziran on birden beri şu yeşil mumları hesap edersek yani bir on beş gün sonra bir ay olacak. Hala aynı yerde duruyoruz. Ben şöyle bir mavi hareket başlatacağını beklemiyorum arkadaşlar. E, bu pembe gibi ya da mavi gibi hareketlerin devam edeceğini düşünüyorum. Bir trend başlatmayacağını düşünüyorum şahsen. E, bu şu yuvarlak işine, işe, e, içine aldığım yerde arkadaşlar. Yani iki ay olabilir, bir ay olabilir. Anlatabildim mi? Yani bunun tam bir zamanını kestirmek çok zor. Ama henüz bir trend başlatmayacağını düşünüyorum. Pembe gibi, mavi gibi hareketlerin devam edeceğini düşünüyorum. Ee, Temmuz ayı, Ağustos ayı, yani kabaca iki ay diyebiliriz. Böyle bir zigzag hareketlerine devam edecek. İşte bu şu anda altı seksen beşiz. Belki yedi, yediye doğru bir atak yapacak. Oradan tekrar düşecek. Ya da şu an e, altı seksen beşiz işte sallıyorum altıya on kuruş düşecek. Oradan tekrar yukarıya iki hareketini yapacak gibi. Yani bu bilgileri her zaman söylüyorum arkadaşlar. İlk defa izleyenler için geçmiş videolarımı izlemediği için e, tam da bilgi sahibi olamıyorlar. E, yani bu ikiler tam iki değildir. Bu birler tam bir değildir. Yani bu sadece ben bir kalıbı çiziyorum. Size olayı anlatmaya çalışıyorum. Bakın burada bile bir sürü eleştiri aldım. Yani görüyorsunuz işte e, bakın neredeyse e, kalıbımıza uyan bakın bir düşüşünü yaptı. İki hareketini yaptı. Şurada tekrar üç hareketini yaptı. Tekrar dört hareketini yaptı. Zigzagları siz de görüyorsunuz. Bu yani kalıbın özetini ben e, çizmişim. Ya illa bu ikiden dönecek, tam üçten dönecek diye bir şey yok. Burada da aynı şekilde. Henüz dolar için bir trend başlatacağını düşünmüyorum arkadaşlar. Tekrar ediyorum. E, dip taraf e, neresi olabilir? Bence altı altmış altı altmış beşin altı artık yok. Yok gibi bir şey yani çok zor. Ben çok büyük bir e, haber bile gelse yani altı altmış altı altmış beşin altını e, göreceğimizi düşünmüyorum. En azından e, günlük kapanış olarak. Bir iki ay halen buralardayız ama tekrar ediyorum şuradaki süreç, şu daire içine aldığım süreç e, bir ayda olabilir, bir ay on günde olabilir, bir buçuk ayda olabilir, iki ayda olabilir, iki ay on beş günde olabilir arkadaşlar. Yani bunun tam hesabını bilme, bilmek çok zor. Ee, şu an için dolarla görüşlerim böyle. Halen bir trend başlatacağını, hızlı bir trend başlatacağını düşünmüyorum. Yani ee, şöyle bir hareketin demin söylediğim gibi işte buradan gidecek yediye, oradan tekrar işte biraz düşecek, oradan işte e, sallıyorum biraz hafif düşüp şöyle e, tekrar buradan e, buradan uçacak gidecek falan. Hala öyle bir şey beklemiyorum.
E, peki yatırımcı ne yapmalı? Dolar borcu olanlar ne yapmalı? Yani artık bu bölgeler e, maliyetlenme için uygun seviye, seviyeler olabilir. E, en azından bir iki ay sonra çünkü bu trend başlayacak. Ama eninde sonunda başlayacak arkadaşlar. E, hızlı bir çıkış beklemiyorum dediğim gibi. <clears throat> Ya biraz da yorgunum arkadaşlar, kusura bakmayın. Kelimeleri toparlamaya çalışıyorum. E, yani bu şekilde bir kalıp oluşacağını düşünüyorum. E, öyle hayaller e, yok bende, halen yok. İki aydır söylüyorum, bana çok kızmışlardı. E, işte durumu görmüyor musunuz falan filan diye. Ama dediğimiz çıktı yani, iki aydır aynı yerde sayıklıyoruz. Bakın yedi yirmiye gördüğümüz tarih Mayıs'ın yedisi arkadaşlar. Aşağıda gözüküyor. Mayıs'ın yedisi. Şurada on beş gün sonra iki ay olacak yani. Ben halen dediğim gibi burada bir iki ay böyle zigzaklar bekliyorum. Ee, şu anda böyle hızlı bir çıkış, hızlı bir atak, bir trend başlatacağını, yani şuradaki hareketi başlatacağını halen düşünmüyorum arkadaşlar. Yani şöyle bir e, hareket başlatacağını halen düşünmüyorum. Bilginiz olsun. E, herkes tabii risk algısına göre, e, nasıl diyeyim, portföyüne göre buralardan maliyetlenmeye başlayabilir, başlayamaz, ben bilemem. E, herkes kendi kararını versin. Sonuçta yatırım tavsiyesi vermiyoruz. Yatırım tavsiyesi değil, asla yatırım tavsiyesi değil. Ben şahsi görüşlerimi burada size sunuyorum. Ee, önümüzdeki bir iki ay süreçte, yani şimdi şöyle bir şey de var arkadaşlar. Mesela adam e, öyle bir yanlış anlıyorlar ki nasıl da yanlış anlamayı beceriyorlar bilmiyorum. Şimdi ben bu açıklamayı yaptım değil mi? Bir iki ay buradayız. Yani kabaca bir iki ay diyorum yani bunun başka bir açıklaması yok. Bu bir ay da olabilir, kırk gün de olabilir, elli gün de olur, altmış beş gün de olur. Yani iki buçuk ay da olabilir yani bilemem. Ama halen bir trend başlatmayacağını söylüyorum. Adam diyor mesela alıyor altı seksen beşten bana yazıyor. Ya hocam on gün oldu hala e, dolar yükselmedi. Ya arkadaş ben yükseleceğini mi söyledim zaten? Yani kelimelerim çok açık. Neyse yani durum bundan ibaret arkadaşlar. Dediğim gibi sür, e, biraz yorgunum. E, sürçülisan ettiysem affola. Genel görüntü bu şekilde. E, iki ay önce de bir ay önce de YouTube'da, Twitter'da yani uçup gideceğinden bahsediyorlardı. Bakın hala yani iki aydır aynı yerlerdeyiz. Şuradaki zikzak hareketlerini tahmin etmiştik. Yani isterseniz dört saatlikte daha iyi anlayabilirsiniz. Grafiği çok bilmeyenler için. Yani bizim çektiğimiz, bakın dört Mayıs'taki çektiğimiz hareketlenme bu. Hareketler bu. Gerçekleşen de bu arkadaşlar yani. Daha bunun ee, başka türlü analizi olmaz. Yani bizim yap, elimizden gelen bu, yapabildiğimiz bu arkadaşlar. Bakın görüyorsunuz bir, iki, üç, dört, beş hareketlerin devam ediyor. Dediğim gibi bir süre daha devam edecek. Herkes durumuna göre, risk algısına göre kendi kararını kendi versin. Biz yatırım tavsiyesi vermiyoruz dediğim gibi.
Yani şimdilik bu kadar arkadaşlar. Sorularınız olursa videonun altındaki yorumlar bölümüne yazarsanız ben elimden geldiğince cevap vermeye çalışırım. Ama yani çok da saçma sorular olmasın lütfen. Bazı arkadaşlar çok saçma sorular soruyor. Analizim gayet açık. Henüz erken diyorum. Yani bunu düşünen, vadesini düşünen e, önümüzdeki Temmuz ayında mesela borcu vardır adamın. Temmuz ayında ufak ufak, anlatabiliyor muyum? Yani ufak ufak alıma geçebilir. Kendi isterse tabii, biz yatırım tavsiyesi vermiyoruz. Neyse, böyle arkadaşlar. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Gene fazladan konuşmuşuz. on üç dakika olmuş. E, hayırlı akşamlar diliyorum.